Hayvan ne kadar refah içerisinde olursa, ne kadar fazla yatarsa ve ne kadar stresten uzak kalırsa o kadar verimi artıyor. Ortalama olarak baktığımız zaman iki ila dört litre arasında hayvan başına bir verimde artış sağlamakta. Çok basit matematik hesabı yaptığınız zaman işte sütü perakende ya da toptan kaça satıyorsunuz, bunu ne kadar sürede satıyorsunuz, işletmenizde bulunan sağmal hayvanların toplamıyla çarpıp böldüğünüz zaman yaklaşık beş buçuk altı ay içerisinde ödediğiniz parayı geri almış olduğunuzu görüyorsunuz zaten. Merhaba, İbrahim Altınok, AGRAPAR Genel Müdürü. Hayvan yatağı dediğimiz terim ya da ürün, öyle söyleyebiliriz. Ülkemize aslında çok çok eski yıllardan girmiş bir ürün değil. Yaklaşık bir yirmi yıllık geçmişi var diyebiliriz. Hani çok rahat bir şekilde. Tabii hayvancılığın diğer ekipmanlarının için içine dahil ederek, düşünerek bu süreyi verebiliriz. Aslında hayvan yatağı demek bu ürün içinde çok doğru değil. Biz bunu direkt inek yatağı diyebiliriz. İnek yatağı olarak adlandırabiliriz. İnek yatağı, ineklerin özellikle sağmal işletmelerde bulunan ineklerin refahını artırmak amacıyla çeşitli zemin koşullarından inekleri uzak tutmak için, verimliliğin artmasını sağlayabilmek için, hayvanların refahını sağlayabilmek için kullanılan bir ürün. Tabii bu inek yatağı çeşitleri çok farklı. Bireysel dediğimiz ve yekpare, tek parça halinde yapılan ürünler şu anda daha yoğun şekilde. Tabii son teknolojiyle su yatağı ve benzeri çeşitli yataklar da çıkmış durumda ama kullanılabilirliği, fayda maliyet süreci dediğimiz sürece baktığımız zaman çok şu anda ilgi gören ürünler değil. Özellikle ülkemizde ve dünyada tek parça ürünler kullanılıyor. Bizim ürünümüz de aslında farklı bir şekilde adlandırılabiliyor. Tek parça yatak grubuna giriyor aslında. Yekpare yatak grubuna giriyor ama ekstradan içerisinde biz özel bir sünger kullandığımız için bizim ürünümüz süngerli inek yatağı diye, döşek tipi inek yatağı diye halk dilinde diyelim adlandırılıyor. Tabii bireysel ürünler genelde daha çok ağırlıklı olarak kauçuk materyalden yapılan ürün grupları. Yekpare dediğimiz ürünlerde yine sadece kauçuk ya da işte sünger artı kauçuk gibi çeşitli katmanlardan oluşan ürün grupları inek yatağı olarak. Aslında baktığınız zaman bana sorarsanız ben bile şunu çok rahat söyleyebilirim. Bir inek için en güzel yatak toprak diyoruz. Fakat şu anda hem aile işletmelerinde olsun hem endüstriyel işletmelerde olsun bu imkan çok zor bir imkan. Ya da işte kompost dediğimiz yapı üzerinde yönetiminin zor olması falan. E direkt bizim ürettiğimiz çeşitteki inek yataklarına işletme sahiplerini direkt yönlendiren bir durum. Çünkü inekler maalesef toprakta yatamıyorlar. Beton üzerinde, beton zemin üzerinde yatıyorlar. Bu beton zeminin üzerinde yatmalarındaki süreç ve sonrasına baktığımızda tırnak hastalıkları, dizlerde bası yaraları, tüy dökülmeleri ve benzeri problemlerle işte mastit dediğimiz baş belası problem. Hem beton hem de atlık kullanılmadığı için. Çünkü hayvanın altı temiz kalmıyor, kuru kalmıyor, sert bir zemin. Yani direkt bunu insan olarak düşünebiliriz. Beton üzerinde yattığımızı düşünelim. Kaliteli bir yatak üzerinde yatıp uyuduğumuzu düşünelim. Aynı zamanda hayvanın yattığı yerdeki soğukla olan ilişkiyi de kesmiş oluyorsunuz. Diğer bir konu fiziksel anlamda da beton zemin üzerinde belli bir zaman sonra hani bazen çizme işlemleri falan yapılabiliyor betonlarda ya da işte üzerine taş, pürtüklü beton dediğimiz beton sistemleri yapılabiliyor. Ama bir zaman sonra onlar da kayboluyor.
Bu sefer hayvan pisliğiyle beraber ve ıslaklıkla beraber bildiğiniz buz pisti gibi oluyor. Düşünsenize hayvanınız oraya çıktı, kaydı ve çat ayırdı. Hele bir de gebeyse o hayvan, hem danadan oldunuz hem hayvandan oldunuz gibi düşünebilirsiniz. Tabii hayvan yatağın işletmelerin kullanması için birçok sebep var ama biz bunun içerisinde en önemli beş sebebi sıralayabiliriz. Bunlardan birincisi refah, konfor. Yani her şeyden önce hayvanın refahını, konforunu sağlamak zorundayız. Eğer bu işi yapıyorsak, yine dediğim gibi insan olarak düşünelim. Biz ne kadar konforlu ve refah bir içeride, yani bir ortamda yaşarsak o kadar verimli oluruz. O yüzden bir refah diyoruz. Yani refah için inek yatağı kullanmalıyız. Diğer seçeneklerden birisi sağlık. Bahsettiğim gibi tırnak hastalıkları olabiliyor, mastit olabiliyor, tüy dökülmeler olabiliyor, dizlerde eklem şişmeleri olabiliyor. Bunlara direkt engel olabilecek bir ürün aslında bu ürün. Bununla biz ne yapıyoruz? Hayvanın aslında sağlığına da müdahale etmiş oluyoruz. Yani hayvanın sağlığını önemsediğimizi gösteriyoruz. Doğal olarak sağlığı da bu maddeler arasına çok rahat bir şekilde alabiliriz. Çünkü hayvanın altı kuru kalıyor. Bakteri ortamını elimine etmeye çalışıyoruz neredeyse. Bunu düşündüğümüz için sağlık da bu maddelerin arasında. Onun haricinde ekonomi diyebiliriz. Şu şekilde ekonomi. Mesela bizim ürünümüz süngerli, sünger tip inek yatağı dediğimiz ürün ilk başta yatırım maliyeti yüksek gibi gözüküyor. Fakat bu ürün yaklaşık beş ay içerisinde kendi maliyetini çıkaran bir ürün. Nasıl derseniz bu ürünü biz beş yıl garantiyle satıyoruz her şeyden önce. Siz bu ürünü alıyorsunuz ve yaklaşık beş beş buçuk ay içerisinde parasını çıkarıyor. Nasıl çıkarıyor? Verim de çıkarıyor. Çünkü hayvan refah bir ortamda oluyor. Sağlık harcamalarınız azalıyor. Hayvan ne kadar çok yatarsa o kadar geviş getirmiş oluyor. Bundan dolayı otomatik süte kazandırmış oluyor. O yüzden inek yatağı kullanmalıyız diyoruz. Yani ekonomisi çok önemli diyoruz. Yaptığınız bu yatırımla aslında bazı veteriner masraflarını kesmiş oluyorsunuz diyebiliriz otomatik olarak. Onun haricinde verim dedik. Verim de aslında bu maddeye otomatik direkt olarak etki eden bir konu. Çünkü az önce de bahsettiğimiz gibi hayvan ne kadar refah içerisinde olursa, ne kadar fazla yatarsa ve ne kadar stresten uzak kalırsa o kadar verimi artıyor. Şu an tabii bizim müşterilerimizin hem geçmiş dönemdeki müşterilerimizin hem şu anki müşterilerimizin bize geri dönüşleri iki ila dört litre arasında bir süt veriminde ekstra artış olduğuyla alakalı bir dönüş var. Bu da işletmeler için aslında çok büyük rakamlar, çok büyük oranlar. O yüzden biz verimi de sayabiliriz çok rahat bir şekilde bu maddelerin içerisine. Diğer maddemiz hijyen. Neden? Bir, öncelikle hayvanın altı kuru kalıyor. İki, temizlemek için çok uğraşmıyorsunuz. Çok basit bir temizleme yöntemi var. Suyla çok rahat yıkayıp elimine edebiliyorsunuz ya da işte plastik çekçekler kullanarak temizleyebiliyorsunuz. Hayvan pisliğe yatmadığı için ya da işte yatsa bile altı kuru kaldığı için üzerinde hayvan pisliği olmuyor. O yüzden bu hijyen maddesini de bu maddeler arasına siz çok rahatlıkla koyabiliriz. Bütün ırklarda kullanabildiğimiz gibi türlerde de kullanabiliriz. Örnek veriyorum manda. Manda grubu da inek yatağı kullanabiliyor. İneklerin çeşitlerinde de çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Hayır. Ortalama olarak baktığımız zaman iki ila dört litre arasında hayvan başına bir verimde artış sağlamakta. Çok basit matematik hesabı yaptığınız zaman işte sütü perakende ya da toptan kaça satıyorsunuz? Bunu ne kadar sürede satıyorsunuz? İşletmenizde bulunan sağmal hayvanların toplamıyla çarpıp böldüğünüz zaman yaklaşık beş buçuk altı ay içerisinde ödediğiniz parayı geri almış olduğunuzu görüyorsunuz zaten.
İnek yatağı daha çok süt hayvanlar için, yani sağmal hayvanlar için kullanılan ürünler ama besi hayvanlarında da tabii ki çok gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Her şeyden önce demiştim ya başında da söylediğim gibi hayvan refahı çok önemli. Bu otomatik olarak hayvanın et verimine de etki eden bir unsurdur. Ama ülkemizde ve yurt dışında daha çok sağmal işletmeler için kullanımı var. Ah, güzel bir soru. Onu şöyle diyebiliriz. Aslında ülkemizde hayvancılık sektörüne baktığımız zaman yaklaşık olarak hayvancılıkla ilgilenen işletmelerin yüzde elli bir gibi bir seviyesi beş hayvan ve altında oluşan aile işletmelerinden oluşuyor. Bu rakam aslında düşündüğümüz zaman çok büyük bir rakam. Genele vurduğumuzda çok büyük bir rakam. O yüzden biz bireysel hayvancılık yapan aile işletmelerinin bu ürünleri kullanmasını daha çok tavsiye ediyoruz. Bizim ürünümüz montaj isteyen bir ürün. Yerinde uygulama isteyen bir ürün. Tabii biz bunu müşterimize de anlatabiliyoruz, izah edebiliyoruz. Hani çok çok zor bir montaj sistemi yok. Ama bir bireysel ürün gibi de hani aldım hayvanın altına attım gibi bir yaklaşım da değil tabii ki. Ama biz bunu yine işletme sahiplerine anlatabiliyoruz. Yani gelip ürünü bizden alıp montajını yapanlar var. Montajımızla alakalı çok yoğunluğumuz olmadığı sürece biz aynı gün teslimat bile yapabiliyoruz. Geriye sağladığı faydayı düşündüğümüz zaman tabii ki değil. Aslında bir para değil. Fakat şunu söylemekte fayda var. Artık işletmeler biraz sıkıntıya düşmüş durumda. Yani özellikle geçtiğimiz dönemlerden hatırlanır ki ülkemizde inekler kesildi. Ciddi bir sıkıntıya girdi işletmeler. Bu hem büyük entegre işletmeler de olsa, küçük aile işletmeleri de olsa aynı durum söz konusu. Neredeyse yem parası, işte süt parası, hani her şey kıyaslandığında işletmeler bayağı bir tedirgin duruma geldi. Zor duruma düştüler. O yüzden bu da bir maliyet kalemi olarak görüldüğü için inek yatağı dediğimiz ürün, hani önceliği yeme mi vereyim, yatağa mı vereyim gibi durumlarda tabii kalıyor işletmeler. Biz de diyoruz ki gönül rahatlığıyla zaten yemini veriyorsunuz, vermek zorundasınız. Birazcık da konforunu artırıp verime yatırmaya çalışın hayvanları diyoruz. Açığınızı oradan kapatın istiyoruz. Ülkemiz bazında düşündüğümüz zaman hemen hemen birçok büyük işletmeler şu an inek yatağı olmadan neredeyse işletmelerini kurmuyor. Olmayanlar kompost ya da İsrail usulü diye adlandırılan halk dilinde bir uygulama var. Onu kullanıyordur. Ama küçük aile işletmelerimize baktığımız zaman hani belki bundan bir on yıl öncesine kadar neredeyse hiçbirinde yoktu. Ama şu anda küçük aile işletmelerimiz de bu ürünü çok rahat bir şekilde kullanabiliyorlar. Hani yüzde oran verecek olursak şu an çok yanıltıcı rakamlara gideriz diye düşünüyorum. Büyük bir kısmı kullanmasa bile en azından inek yatağının ne olduğunu biliyorlar diyebiliriz artık. Güzel bir içerik oldu bence inek yatağı üzerine. Umarım neden inek yatağı alma ihtiyaçları doğduğunu işletmelerimiz bu video sayesinde daha kolay anlarlar. Olur da ekstra merak ettikleri sorular var ise izleyicilerimiz yorum kısmına yazmaları yeterli. Biz seve seve gerekli cevabı veririz kendilerine.